Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'a, Adem babamıza secde emrini verdikten sonra üscudû le Adem, Adem'e secde edin. Tahiyye, selamlama, tazim ve kıble mahiyetinde Adem Aleyhisselam'a secde edin diye emrettiği vakitte fesecedu, melekler secde ettiler illa iblis. İblis secde etmedi. Halbuki Allahu Teala Hazretlerine secde ediyor idi. Yerde gökte Allah'a secde etmediği yer bırakmamış idi ama Adem Aleyhisselam'a karşı kibirlendi. Eba ve stekbera, imtina etti, kibirlendi, kendini üstün gördü. O topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım diye felsefe yaptı, mantık yürüttü. Halbuki buradaki emir Allahu Teala Hazretlerine olsaydı, yani üscuduli, bana secde edin diye Rabbimiz buyursaydı, şeytan da elbette secde edecekti. Ama maalesef meleklerin hocası olan iblis secde emri geldiği zaman da ayakta kaldı, secde etmedi ama meleklerin hepsi, orada bulunan melekler secde ettiler. Pekala şeytanı secdeden alıkoyan şey neydi? Nefsiydi. İşte bugün de secde etmeyen kardeşlerimizi secdeden, ruku edenlerle beraber ruku etmekten, secde edenlerle beraber secde etmekten, namaz kılanlarla beraber namaz kılmaktan alıkoyan şey yine nefsidir kardeşlerim. Tabii ki şeytanın dahili vardır. Şeytan vesvese veriyor, namazı geciktiriyor, tadili erkana riayet etmememiz hususunda vesvese veriyor. Ama maalesef aslında bizleri namazdan alıkoyan içimizde bulunan nefistir. O gün şeytanı secdeden alıkoyan nefis, bugün de namaz kılmayan kardeşlerimizi secdeden ve namazdan alıkoyuyor. Rabbim nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza buyursun. Rabbimiz buyuruyor, "Kad efleha men tezekka." Kim kurtuldu? Bakın Rabbimiz buyuruyor, nefsini temizleyenler, nefsinden arınanlar kurtuldular. Kad eflehel müminun, müminler felaha erdi, kurtuldu. Ellezîne hum fî salâtihim hâşi'ûn. Onlar namazlarında huşu ediyorlar. Namaz zaten kılacaklar da namazlarında huşu üzere olacaklar.
Ve namazlarında müdavim olacaklar, devam edecekler. İşte o secde emrini dinlemeyen iblise Rabbimiz sorduğu zaman da Bismillah, ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir ey iblis? Şeytan mantık yürüttü, felsefe yaptı, Rabbimize cevap vermeye kalkıştı. Ama ve kâne minel kâfirin, kafirlerden oldu. Yarın namaz kılmayan kardeşlerimize de Rabbimiz soracak. Neden secde etmedin, neden namaz kılmadın, rükû edenlerle beraber rükûya varmadın diye sual edecek. Pekala ne cevap vereceğiz kardeşlerim? Ne cevap vereceğiz? Hangi bahaneyi, hangi sebebi Mevla'ya mazereti sunacağız? Nasıl cevap vermeyi düşünüyorsunuz? Muhasebenizi burada yapınız kardeşlerim. Hesaba çekilmeden önce kendimizi burada hesaba çekelim. Bakın Rabbimiz buyuruyor Bismillah. Ve inneha lekebiratun illa alel haşi'un. Namaz Allah'tan korkanlara ancak ağır gelmez. Allah'a derinden saygı duyanlara ağır gelmez. Allah'a saygı duyanlardan başkasına ağır gelir tabii ki. Allah'tan korkanlardan başkasına ağır gelir tabii ki. Yine kardeşlerim Rabbimiz buyuruyor Celle Celaluhu ve'mur ehleke bis salah vestabir aleyha la nes'eluke rizka nahnu nerzukuk vel akıbetu lit takva. Ehline, çoluk çocuğuna namazı emret. Sen de namaza devam et. Ben rızık istemiyorum, rızkı ben veriyorum. Hayırlı sonuçlar takva sahiplerinindir. Allah'tan korkanlarındır. Namazına devam edenlerindir. Namazında müdavim olanlarındır. Rabbimiz buyuruyor Celle Celaluhu.